Merhaba sevgili çocuklar. Yine bir sosyal bilgiler dersiyle karşınızdayım. Bugün birey ve toplum temasının son konusu olan farkındayım, farklılıklara saygılıyım konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz toplum bireylerden meydana geliyordu. Çocuklar, toplumu oluşturan bireyler arasında benzer yönler olsa da herkesin kendisine ait özellikleri vardır. Ten rengimiz farklı olabilir, ilgilerimiz farklı olabilir. Bireyler ağırlık, boy, renk gibi gözle görülen fiziksel özelliklerinin yanında beğenileri, yetenekleri, zevkleri bakımından da farklılık gösterirler. Yani etrafınıza baktınız mı hiç? Hepimiz aslında birbirimizden o kadar farklıyız ki hem fiziki görünüşlerimizle hem de zevklerimizle, beğendiğimiz şeylerle hepimiz birbirinden farklı bireyleriz. Bireyin kendine özgü, başkalarında olmayan özelliklerine biz bireysel özellikler diyoruz. Bu özellikler bireyleri eşsiz ve özel kılar. Aralarındaki benzerlik ve farklılıklara rağmen bütün insanlar aynı gezegeni paylaşırlar. Bu nedenle iyi bir dünyada yaşamak için her bireyin üzerine düşen görevler vardır. Bizler farklı dil, din, kültürde yetişen insanlarız. O nedenle bu güzel dünyayı bizden sonraki insanlara bırakacağız. Bize ait değil, biz de büyüklerimizden aldık bu dünyayı, bizden sonra da bizden sonra gelecek kişilere teslim edeceğiz. O yüzden iyi bir dünya bırakmak için hepimizin görevleri vardır. Öncelikle farklılıklara saygı göstermeliyiz çocuklar. Bu çok önemli bir durumdur. Bu farklılıklar nelerdir? Kişisel farklılıklarımız. Bakalım, her birey kişi olarak diğerlerinden farklı bazı özelliklere sahiptir ve bu onu diğer insanlardan farklı olduğunu gösterir. Bütün insanlar farklıdır çocuklar. Her birey hayat görüşü bakımından diğerlerinden ayrılabilir. Kimse kimseye benzemez. Fiziksel özelliklerimiz ise boyumuz, kilomuz, göz rengimiz, saç rengimiz gibi dışarıdan bakınca fark edilen özelliklerimizdir. Yani bireyin dış görünüşüne fiziksel özellikler denir. Biz bu özelliklerimizi ailemizden alırız.
İki ya da daha çok bireylerin boylarının aynı olması fiziksel özelliğinin, fiziksel benzerliğinin bir ürünüdür. Boylarının birbirinden farklı olması ise fiziksel farklılığa örnektir çocuklar. Dikkat ettiniz mi? Aynı aileden gelen kardeşler bile fiziksel olarak benzer yönlerin olmasının dışında farklı yönleri de var. Aynı göz rengine sahip olabilirler ama farklı boydalar. Ya da aynı boyda olmalarına rağmen farklı göz rengine sahipler. Bunun dışında bir de zihinsel özelliklerimiz vardır. Zihinsel özelliklerimiz nedir? Düşünce, bilgi ve yeteneklerimiz zihinsel özelliklerimizi oluşturur. Hepimizin düşüncesi, ilgisi ve yeteneği farklı olabilir. İki öğrenciden biri güzel resim çizerken diğerinin resim çizememesi ama güzel şarkı söylemesi yetenek ve beceriler arasındaki farklılıktır. Ya da iki öğrenciden birinin basketbol ya da futbol oynamayı tercih etmesi, bu da iki birey arasındaki tercihlerin farklı olmasına örnektir. Birbirleriyle tıpatıp aynı fiziksel özellikleri taşıyan tek yumurta ikizlerinde bile bireysel farklılıklar vardır. Tek yumurta ikizlerinin cinsiyetleri dahi aynı olur ama huyları, mizaçları farklı olabilir. Bir de her dersimizde vurguladığımız gibi parmak izi çocuklar. Parmak izi her insanda kesinlikle farklıdır. Sanki bize burada örnek vermiş gibi oldum. Kare kod kullanıyoruz ya artık günümüzde. O gibi, bizim şifremiz gibi. Bize ait bilgiler sanki o parmağımızın ucundaki izde var gibi. Yani hepimizde bu farklıdır. Bütün kardeşlerde farklıdır, bütün insanlarda farklıdır. Şimdi bu farklılıkların yanında neler farklı olabilir? Bazı insanlar satranç oynamayı sevebilirler, bazıları sevmezler. Bazıları spor yapmayı sevebilirler, bazıları sevmezler ya da istemezler. Bazı insanlar çok güzel resim yapabilirler, bazıları yapamazlar. Bazı insanlar müziğe ilgi duyarlar, müzik aleti çalabilirler. Bazıları sadece dinlemeyi severler. Bazı insanlar matematik hesaplarını çok hızlı yapabilirler. Bazıları ise matematikte zorlanabilirler. Bazı insanlar kitap okumayı çok isterler ama bazılarının ilgi alanına girmeyebilir. Bunlar bizim hep birbirimizden farklı olmamızla alakalı. Şimdi bu özellikleri nasıl ayırt edebiliriz? Ahmet'in fiziksel özelliklerini dış görünüşünden anlayabiliriz.
Ama Ali ve Zeynep'in kişisel özelliklerini anlayabilmemiz için onlarla arkadaş olmamız, yani tanımamız gerekir. Onları yakından tanımamız gerekir ki onların kişisel özelliklerini bilelim. Arkadaş canlısı mı? Nelerden hoşlanıyor? Neler yapabiliyor? Yetenekleri neler? Gibi. Bunları anlamamız için dış görünüşüne bakmamız yeterli değil. O bize sadece fiziksel özellikleri, yani göz rengini gösterir, boyun uzunluğunu, kilosunu gösterir. Ama kişisel özellikleri için bir insanı tanımamız gerekir çocuklar. İnsanların farklılıklarının yanında bazı benzerlikleri de vardır. Örneğin tüm insanların adı soyadı vardır. Tüm insanların bir annesi babası vardır. Tüm insanlar acıkınca yemek yer, susayınca su içer. Yani fiziksel ihtiyaçlarımız bakın. Tüm insanların beslenme, giyinme ve barınma gibi zorunlu ihtiyaçları vardır. Tüm insanların sevgi, saygı, korku, sevinç, üzüntü, heyecan gibi duyguları vardır. Bütün insani özelliklerimiz aynı bakın. Ama farklı olan yanlarımız da vardı değil mi? Ellerimiz, kollarımız, gözlerimiz ortak fiziksel özelliklerimizdir. Şimdi çocuklar bir de bununla ilgili sıkıntı yaşayan insanlar var. Bunlardan birini ya da daha fazlasını sınırlı kullanabilen veya hiç kullanamayan insanlar var. Biz bu insanlara engelli diyoruz çocuklar. Engellilere saygı göstermemiz gerektiğini asla unutmayalım. Her sağlıklı bir insan mutlaka bir engelli adayıdır, unutmayalım. Bugün sağlıklı olmamız yarın engelli olmayacağımız anlamına gelmez. O yüzden çevremizdeki engelli insanlara yardımcı oluyoruz. Şimdi bizim çevremizdeki bütün farklılıklara saygılı olmamız gerekiyor. Saygı duyarsak ancak saygı görürüz. Kişilerin farklılıklarına saygı duymalıyız. Farklılıkları hor görmeye ve değiştirmeye hakkımız olmadığını bilerek insanların inançlarını ve düşüncelerini saygı ile karşılamalıyız. İnsan, ırk, dil, din, cinsiyet ayrımı gözetmeksizin hangi düşünceden veya ülkeden olursa olsun her insan saygıya değer bir varlıktır. İnsanların farklılıkları bir ayrışma ve baskı nedeni haline getirilmemelidir. Kimsenin kimseye baskı yapmaya, onu değiştirmeye çalışmaya hakkı yoktur, unutmayın. Farklılıklara sahip olmak evrensel bir haktır ve her insanın bunları özgürce yaşayıp ifade etme hakkına sahiptir çocuklar. Bedensel engelli olmak ise bir eksiklik değil, bu da bir farklılıktır.
Dostoyevski'nin bir sözü hoşuma gitti, sizlerle paylaşmak istedim. Bir fikir ayrılığına rağmen karşındakine saygı duyabiliyorsan insan olmuşsun demektir. Yani insan olmanın şartı aslında saygı olarak göstermiş Dostoyevski. Bir de Halil Cibran demiş ki kulağa gelen müzik tekse onu oluşturan notalar farklıdır. Yani biz müzikleri çok seviyoruz değil mi? Farklı ritimlerden farklı şarkılar ortaya gelebiliyor ama bunları <clears throat> oluşturan notalar birbirinden farklıdır. Şimdi ben de sizle bir şarkı paylaşmak istiyorum konumuzla ilgili. Bakalım şarkımızda neler anlatıyor.
Hepimizin farklı bir yanı var. Hor görmeye kimin hakkı var? Farklılıklarımız olmasın engel, sen de artık dön özüne gel. Hepimizin farklı bir yanı var. Hor görmeye kimin hakkı var? Farklılıklarımız olmasın engel, sen de artık dön özüne gel.
Kuşlar, ağaçlar, bakın çeşit çeşit, farklı olsa da hep aynıyız eşit. Kuşlar, ağaçlar, bakın çeşit çeşit, farklı olsa da hep aynıyız eşit.
Hadi gel el ele tutuşalım, hoşgörüyle yaklaşalım. İnsanız eşsiz ve çok özel, bakın dünya ne de güzel. Hadi gel el ele tutuşalım, hoşgörüyle yaklaşalım. İnsanız eşsiz ve çok özel, bakın dünya ne de güzel.
Kuşlar, ağaçlar, bakın çeşit çeşit, farklı olsa da hep aynıyız eşit. Kuşlar, ağaçlar, bakın çeşit çeşit, farklı olsa da hep aynıyız eşit.
Zor olanı kolaylaştıralım, hayata anlam katalım. Bir de benim gözümden gör, yürümek koşmak ne demek? Zor olanı kolaylaştıralım, hayata anlam katalım. Bir de benim gözümden gör, yürümek koşmak ne demek?
Kuşlar, ağaçlar, bakın çeşit çeşit, farklı olsa da hep aynıyız eşit. Kuşlar, ağaçlar, bakın çeşit çeşit, Farklı olsak da hep aynıyız eşit.
Birlik olursak eğer gücümüz göğe değer. Farklılıklarımızı görelim, gönülleri fethedelim. Birlik olursak eğer gücümüz göğe değer. Farklılıklarımızı görelim, gönülleri fethedelim.
Kuşlar, ağaçlar, bakın çeşit çeşit, farklı olsak da hep aynıyız eşit. Kuşlar, ağaçlar, bakın çeşit çeşit, farklı olsak da hep aynıyız eşit. Kuşlar, ağaçlar, bakın çeşit çeşit, farklı olsak da hep aynıyız eşit. Kuşlar, ağaçlar.
Şarkımızı beğendiniz mi çocuklar? Daha güzel bir dünya için sağlık, sevgi ve saygıyla kalın. Görüşmek üzere.